Bir değil, iki gözüm. Ne diye vurdun? En ağır tokadını sürgünlüğün. Ahmet size bir şey mi yaptı? Gözüm dedi. Sakallarını kesmedi. Küfretti birilerine. Türkü söyledi. Rakıyı biraz çokça içerdi. Severdi ülkesi kadar. Arada bir söverdi ana avrat. Evrimleri pek takmazdı. Restleşirdi yaşamla. Karşı koyardı haksızlıklara, hırsızlıklara, soysuzluklara. Biz onu öyle radikal sevdik. O yüzden bağrımızda basılı. Koparıp atamıyoruz. Tıpkı yüreğimiz. Az daha bekleseydiniz. Adam gibi ölseydi memleketinde. Bir kucaklasaydık, bir taşısaydık milyonların omuzlarında. Duygularımız taşsaydı sığmayıp şehirlere. Son yolculuğunda şakalaşsaydık. Sakallarının arasından gülümseyerek bize yumruklarını sıksaydı. Şafak türküsünü söyleseydi annelere dinletti de. Bir de sigara molası verseydi. Sevdalılar yakamızda buluşsaydı. Şimdi Ahmet abinin vapuru da yok. Vapursuz mu kaldık? Kim gezdirecek bizi denizlerde? En beğenilen türkülerin düşünde. Asarken kendimi dar ağacına. Kim unutturacak bana acılarımı? Sevinçle kaynaştırıp. Kim umut pompalayacak yüreğime? Ve beni kim birden yüze çoğaltacak? Özgürlük türküsünü kim söyleyecek dağlarda? Olanca sesiyle kulağıma. Yeni türküler istiyor Ahmet abi Güneş. Bir daha doğ, bir daha tanıma kimseyi. Bir daha komünist ol. Alın terin bir şey olmaz. Sen en yüce emeğimsin. En kirli ellerinle dokun bana. Kim baş kaldıracak? Kim ateşleyecek toplumun suskunluğunu? Kim uyandıracak bizi en derin uykumuzdan? Kim tokuşturacak kadehlerini? Yaşar Kemal'le. Bir Tekirdağ rakısının kim anlayacak en iyi kalitesini? Kim bazı zıpırlara bunlar bir boka yaramaz, böyle sanatçı olunmaz diyecek. Tadı damağımızda Ahmet abi sesinin. Ve ben bir beste yazmıştım sahi sana. Kim yorumlayacak şimdi bunu? Bestem arka sayfada kaldı. Senden sonra yazdığım kitaplarımı da okumadın. Ahmet abi sen ne yaptın? Ülkeni türküsüz bıraktın. Sensiz de birileri çatal kaşık şovu yaptı. Neden alet oldun bunlara? Onlar da kimdi? Süs itleri. Memleketin neyesini bilmeyenler. Ne çok sevdi ülkelerini. Hiçbir şey olmayanlar. Onlar seni anlayamaz. Bu ülkeyi en çok sen sevdin. Senden çok kimse sevmedi. Kim sevdim derse yalan. Sen parayla da beklemedin.
Maaşın kadar da sevmedin ülkeni. Karşılıksız ve bedava gittin ölümlere. Sevmeseydin gider miydin? Bir de bak hele bak. Sana sahip çıkmayanlar şimdi sayende türkülerine sarıldılar. Türkülerini okuyorlar yarışırcasına. Sen giderken neredeydiler? Hangi korkunun uykusundaydılar? İki gözüm ne yapıyor bunlar? Rant peşinden mi koşuyorlar? Neyin iradını topluyorlar? Seni mi emiyorlar? Sen hiç sevmezdin sömürülmeyi. Sen giderken bir feribot gemisinin misafir kamerasında dalgalar fırlatırken seni Fransa'ya sokağa küfrettim. Tükürdüm ve tepindim. Gitme dedim de sana. Kulakları patladı şehirlerin. Duymadın çığlığımı. Kurda, kuşa, çakallara inat. Gitme. Beni seviyorsan. Sevdiğin ülkeni bırakma dedimdi. Gittiğinde sarı saplı ağaca türküler söyleten adam sahip çıkmıştı sana. Sağlığında. Mahsuni Şerif'ti o. Türküler söyledi. O da yok iki gözüm. O ormanıydı türkülerin. Sen zemheride yaz gülü. Yani türkülerde cennettin iki gözüm. Neredesin? Dön şiirler yazayım gözüm sana. Dön türküler çalacak sazım sana. Dön sevdiklerini kucakla sana. Eş toprağı deş toprağı dön iki gözüm. Kas toprağı kas toprağı gelsene gözüm. Sana bir şey söyleyenin ne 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 nam. Dönmeni istemeyenin ne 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 nam. Fransa'dan Paris'ten Malatya Hekimhan'a dön iki gözüm. Amerika'dan Rusya'dan Türkiye'ye Ankara'ya dönsene gözüm. Türkü serbest, şiir serbest, sohbet serbest, rap serbest, Kürtçe serbest, Türkçe serbest, bildiğin bütün diller serbest gözüm. Bildiğin bütün diller serbest gözüm. Eş toprağı, deş toprağı gel iki gözüm. Kas toprağı, kas toprağı gelsene gözüm. Sana bir şey söyleyenin na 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 nam. Dönmeni istemeyenin na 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 nam. Samancılardan, Metris'ten, Mamak'tan, Kürkçülerden şöyle bir sağ salim, ayakların yerde, ellerin sıcacıkken, en tiksindiğin yerden en aşık olduğun ilkbahara koşsana gözüm. Yalın ayak, aç açık dilenci gibi ama dilenmeden, bilinçle, hınçla yeniden sevmeye başla iki gözüm. En asık suratınla sev beni. Kas toprağı, kaldır başını göğe. Sana ölmek yakışmıyor. Özgür türküler söyle. Kanatlan kanat tak, uç iki gözüm. Kas toprağı, kas toprağı, gelsene gözüm.
Dişinle, tırnağınla, bakışınla, ışınla gözüm. Eş toprağı, deş toprağı, dön iki gözüm. İtalya'dan, Roma'dan, Varşova'dan, Moskova'dan, en sevdiğin Türkiye'ye dönsene gözüm. Sana bir şey söyleyenin ne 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 nem, dönmeni istemeyenin ne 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 nem. Sana bir şey söyleyenin ne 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 nem, dönmeni istemeyenin ne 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 nem.